Bugün arkadaşlar sizlere başıma gelen bir olay hakkında bilgi vereceğim. Sizler de e, aynı duruma düşmeyin. Dikkat edin özellikle. Şimdi arkadaşlar ben e, arka teker rulmanını değiştirmiştim aracımın. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şu rulman şu an sahte bir rulman. Bu ise orijinal bir rulman. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl anladınız diyeceksiniz. Şimdi şurada görüyorsunuz değil mi? Ee, parça referans kodu bu S N R'nin F C on iki sıfır yirmi beş. Bu F C arkadaşlar bizim rulmanımızın e, yataklama stilini gösteriyor. F C stili normalde bu tip bilyalı rulman değil de şu şekil bir rulman arkadaşlar. Şöyle masuralı rulman. Bu da gördüğünüz gibi aynı F C on iki sıfır yirmi beş. Bu arkadaşlar orijinal rulman. Gördüğünüz gibi yataklaması makaralı. Normalde F C yazıyorsa burada bizim rulmanımızın e, masuralı tip, yani şu tip olması gerekir. Bu rulmanı ben N on bir üzerinden internetten aldıydım. Bu şekilde sahte çıktı arkadaşlar. Siz siz olun, dikkat edin arkadaşlar. Bunların arasında ne fark var diyeceksiniz. Yani bu sahte bir kere, çünkü üzerindeki kodla içindekinin yanlış olması S N R'de böyle bir şey mümkün değil. Yani madem sahte yapıyorsunuz, bari içini de aynı şekil yapın. Daha orijinal bir sahte olmuş olsun en azından. Şimdi e, orijinal rulmana dönerim. Bu gördüğünüz gibi masuralı bir rulman. Bu rulmanların arkadaşlar yük kapı, taşıma kapasitesi bu bilyeli rulmanlara göre daha fazla. Bu yüzden e, aracımızda bu tip rulman çıktıysa tekrardan bundan takmamız gerekiyor bizim. Bunun taşıma kapasitesi daha düşük arkadaşlar. Ee, benim aracım Renault dokuz, Renault dokuz, on dokuz, Clio, Clio iki gibi araçlarda bu kodlu rulman çıkıyor. Arka teker rulmanında aklınızda bulunsun.
Bu da arkadaşlar sahte olan rulman. Bunu tabii ben e, aradan vakit geçtiği için iade etme şansım yok. Bu rulman zaten direkt bana girmiş oldu arkadaşlar. E, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi örneğin ön teker rulmanı da arkadaşlar bizim e, şeyli e, bu tip bilyalı tip. Bunda arkadaşlar mesela şu benim ön teker rulmanı G B yazar. Eğer şu e, F C yerine şurada G B yazsaydı bu rulman tipine bu uygun diyecektik. Sahte olduğunu belki anlamayacaktık. Ama burada yazanla içine takılan farklı olduğu için bu rulmana sahte veya taklit rulman kesinlikle diyebiliyoruz. Bunu da arkadaşlar anlamanızın yolu, e, rulmanı aldığınızda şöyle plastik bir kapak bulunur arkadaşlar. Şu kapağı şuradan nazik bir şekilde çıkartırsanız eğilip bükmeden içindeki rulmanları görebilirsiniz. Yani içindeki bilyalar bu şekilde olmaması gerekir. Bu şekilde olması gerekir. Bu rulmanda da arkadaşlar sıkıntı şöyle görünüyor sanırım. Preste fazla basılmış arkadaşlar. Yani bu pres işlemi çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, pres yaparken e, basma miktarını çok dikkatli, yani azıcık limitlerle yapmanız gerekiyor. O limiti azıcık geçerse gördüğünüz gibi rulmanınız bu şekilde içeriden zarar görür. Siz de tabii bunu sıfır aldık, niye böyle bir sorun çıktı, yeni rulman niye yine ses yapıyor deyip başka tekerlere yönelirsiniz. Halbuki sorun sizin presinizde arkadaşlar. Preste yanlış basılmış. Kuvvetle muhtemel arkadaşlar e, bu rulmanı çakarken büyük ihtimal şu yanlardan değil de bu ortadan pres yaparak çakmışlar. Bu yüzden bizim rulmanımız telef olmuş arkadaşlar. Rulmanlarla ilgili şu an belirtmek istediğim bilgiler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.